Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar e, bugün yine arazideyiz. E, arazi derken bir arkadaşımızın bağ evi diyelim. Bağ evi gibi bir yer burası. Evet arkadaşlar, e, yine çubuklarımızı e, bütün videolarda tanıttığımız gibi bugün de çubuklarımızı tanıtacağız. Bugün çubuklarımıza çubuklarımızda yer bulacağız. Evet, orayı Uğur Elektronik'in Golden Golden Wire, Wiro'yla şey yapacağız.
Var yok.
Okeyleyeceğiz. Evet, dedektörde görünüyor mu? Görünüyor. Evet arkadaşlar, biraz sonra zaten markasını da şöyle arkadaşım göstersin. Evet. Evet, Uğur Elektronik cihazları sağlamdır arkadaşlar. Ee, gerçekten e, toprakta olan bir metali tespit ediyor. Biz bunu e, daha önceki videolarımda da söyledim ben. Arkadaşlar, şimdi çubuklarımıza ben yer okeyleyeceğim. Evet, çekimden önce biz okeyledik. Yer şurası. Yandan tutayım, bakın. Çok yakınındayım. Tutuyorum. Evet, çubuklarımız okeyledi. Bakın. Tam üstüne geldik. Çubuklarımız burada diyor. Bakın arkadaşlar, derinlik alalım. bir, bir yirmi. Evet, gel kardeşim. Gel kardeşim, sen de yanaş. Sesi duyuyorsun aynı zamanda. Bak. Göster. Ekranı göster. Bakın. Evet, orada da görülüyor. Sesi de duyuluyor. Evet. Çek kardeşim, bak sesi yine duyuluyor. Çek. Yakından çek. Arkadaşlar duysun da kimsenin içinde şüphe kalmasın. Evet. Resetledi. Bakın. Evet. Şu, şu tarafa getir. Bakalım burada bir şey var mı? Şu tarafa getir. Evet, bakın burada dedektör etmiyor. Çünkü buralarda bir şey yok. Burada bir şey etmiyor. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Tamam, onu kaldıralım. Bütün videolarımda söylüyorum. Çubuk almak isteyen arkadaşlar yanımıza kadar gelsin. Arazide eğitim verelim. Çubuk kullanmak zor iş. Çubuk kullanmak saz çalmaya benzer. Çubuk kullanmak e, araba kullanmaya benzer gibi bazı benzetmeler yapıyoruz. Arkadaşlar, ben çubuklarıma önceki videolarımda söylediğim gibi yüzde yüz garanti veriyorum. İstediğiniz marka, istediğiniz görüntülü cihazla gelebilirsiniz. Nortel'den anlaşmalı veya anlaşmasız istediğiniz şekilde anlaşma yapar, araziye gider test yaparız. Bizim her şeyimiz açık ve net. Alnımız açık arkadaşlar. Bizi karalamak için yorum yapanlara her videomda söylediğim gibi gene söylüyorum. Arkadaşlar, bizi karalamak için çamurat izi kalsın. Bunlar kul hakkıdır. Onlara hakkımı helal etmiyorum. Oraya yorum yazacağınıza yanıma kadar gelin. Her şeyi arazide böyle açık ve net çekim yapalım. Bakın kendimize güvenerek nasıl bir bu şekilde konuşuyoruz. Evet, siz de kendinize güveniyorsanız yanımıza gelin. Oraya yorum yazmakla elinize bir şey geçmez. Oraya acizler ve karaktersizler yorum yazar. Bize çamur atma, atmakla elinize bir şey geçmez. Sadece bizim size hakkımız geçer. Hakkımızı da helal etmiyoruz. Arkadaşlar, acemi definecileri bilinçlendirmek için bu şekilde e, değişik değişik yerlerde çekim yapıp atıyoruz. Evet arkadaşlar, önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.